Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda Visual Studio Code'u yüklediğimizde karşımıza çıkan bu hatayı nasıl düzeltebiliriz onu öğreniyoruz. Aslında bu hatayı almamızın sebebi sadece Visual Studio Code'un kurulu olması. Yani şunu demek istiyorum, Visual Studio Code sadece bir kod yazma ortamı. Bunun yanında Visual Studio paketlerini de indirmemiz gerekiyor ki Flutter'ı Windows geliştirme için de kullanabilelim. Bunu çözmek için öncelikle tarayıcımızı açalım ve videonun açıklamasında verdiğim linke gidelim. Açılan sayfanın biraz aşağısında topluluk paneli altındaki linke tıklayalım ve böylece kurulum dosyamız inecek. Şimdi buna çift tıklayarak açalım ve devam diyelim. Ardından karşımıza hatanın içerisinde toolchain diye ifade edilen paketlerimiz geliyor. Bizim burada seçmemiz gereken C plus plus ile masaüstü geliştirme paketi olacak. Bunu işaretleyip devam diyelim ve indirmenin tamamlanmasını bekleyelim. Artık yeniden Flutter Doctor'ı çalıştırdığınızda hatanın kaybolduğunu görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.